Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Ee, şöyle hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar böyle çekiyorum. Şu kamera falan var. Böyle çeken bir daha var. İsmi Emirhan Kuri yani. Ondan çaldım falan demeyin. Adam zaten kendisi diyor. Bırakın istediklerini yapsın falan diyor yani. Bakabilirsiniz videolara. Ee, şimdi Granny oynayacağız. Granny bilmeyeniz yoktur. Ee, şimdi ne oynayalım? Normal oynayalım. Kalite high olsun. Dar ya müziği kapat. Hmm. Şimdi ne yapsak? Şunları açmayacağım ya. Çünkü çok şey olur. Adı neydi? Uzun olur video. Şöyle al. Başlayalım. Şöyle arkadaşlar burada kulaklığı niye böyle derseniz kulağım şurası. Annem falan çağırır diye bu şekilde koydum. Burada arkadaşlar ben video atmam çok uzun sürüyor ya. Kusura bakmayın. Yani beni izleyen pek yoktur ama <laughs> olsun yani. İzleyen varsa da kusura bakmayın. Evet başlayalım şöyle. Şu şekilde olsun. Heh. Tam çevirmeyi niye? Şöyle bakalım. Leave this house. Evden kaç diyor. Aa kanka. Evden kaçacağız mı işte? Geliyor. Geliyor geliyor. Kaç kaç kaç. Bu arada arkadaşlar kameram biraz kasıyor, kusura bakmayın. Burada bir şey yok. Şunu yık geç. Bekle. Şurayı yıksana. Yıkma. Ben yıkmıyor. O buraya geldi zaten, ben gidiyorum. Git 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 git. Ha, arkadaşlar bu arada sesi biraz açayım. Özel anahtar bulduk. Şuralara da bakalım. Ay, ödüm koptu. Sessiz sessiz geldi. Niye ses vermedi ki o? Ay. Abi daha yeni başladık ya. Daha yeni başladık ya.
Kar bataryasını bulduk. Ee, acaba şey kapıdan mı kaçsak? Aa, geliyor geliyor geliyor, kapat. Acaba kapıdan mı kaçsak arabadan mı? Hmm. Bence kapıdan kaçalım. Kapıdan kaçmak daha mantıklı olur. Ya aslında mantık. Ya boş verin ha. Nasıl gidiyor bak. Ses yapma, ses yapma, dur. Ay, geliyor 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 geliyor. Geliyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kapağını koymuş. Koş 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 koş. Kapat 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 kapat. Ay geliyor. Ben nereye gideceğim? Ay. Ay geliyor. Şu içinde tornavida lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü yürü yürü. Şurada niye bir şey ya? Burada bir şey yok. Burada ne gereksiz bir yer ya. Hı hı, beni gördün ha? Nereden gördün? Aha bir şey bulduk. Ya gene araba şey. Hmm. Bitirmeye gerek yok ya. Ne gereği var ki zaten. Kedi. Kediyi alıp böyle koşsak mı acaba? Ne yapacağız? Burada bir şey yok. Allah. Oğlum. Saklan. Ay. Abi ödüm kopuyor. Üçüncü kedi. Daha hiçbir şey yapamadık ya. Allah Allah. Böyle iş mi olur? Şarjım da on sekiz iyi. Yeterlidir. Git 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 git. Aşağı gitmeyeceğim. Ama her şey aşağıda ya. Git git. Aa geliyor geliyor. Bak. O aşağı gidecek değil mi? Aşağı gitmeyecek. Ben ses yaptım burada. Yürü. <laughs> Abi <laughs> dördüncü güne geldik. Ana.
Hadi lan başlıyorum. Nereye başlıyorum? Ha bir şey yapamadık. Ne başlıyor? Çık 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 çık. Çık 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 çık. Hmm. Ha, karpuz buraya koymuşlar Allah'tan. Ya ne düşürdün ya? Ha geliyor. Son iki gün kala halleder. Son iki gün kala bit. Son iki gün kala bitirir miyiz acaba? Pek sanmıyorum ama olsun. İnşallah bitiririz. Allah'ım inşallah. Çık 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 çık. Ya bir de kapan koyuyor. Sanki ben oradan geçebiliyorum ya. La yürü git. Ya zaten oraya baktın ya, gitsene. Bir keseyim buraları. Gitti arkadaşlar. Tamam. Şimdi karpuzun sesine gelir mi acaba? Ne çıkacak hadi. İşe yarar bir şey. Geldi. Geldi geldi geldi.